Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? I travel the world and the seven seas. Everyone.
Bölümden herkese selamlar. JR'ye girdik. Yine Priest'imiz yok. JR ile sizi sıkmak istemiyorum. Hemen 52'li göreviyle Mage PK'mızla devam edelim. Hadi o zaman CZ'ye.
Beklesene yanımda küçül.
Eğer atsanıza bana.
Bekle. Nefes al. Direkt koş karşı tepeye. Durma. Benle oyna. Full WR yap bana. Adam bulacağım ben size.
Arkan mele var.
Tam düz koş. Durma.
Bir sayfa rica edebilir miyim?
Durma.
Hemen hocam.
Koş direkt önün var bak. Yan atmış yürü. Meleğe. Durma durma uzat. Yan atmışını. Hazır. Vur. 70 vur 2. 60'ını da vur sağlı. Vur 60'ını da. Devam etsene üstlerine.
Arka Infernal.
Devam et devam et 10K.
Parazit süperliyim ben.
Bizim bahçeye koşsana. Ben Emir'i aldım. Sendikayı da aldım. Bekle. Koş benle direkt sağlı. Koş. Yanımda S yaptım. Bir tur bekliyorum. Hadi Kadir. Koş sağlı.
Lan. Posta ne işin var?
Direkt devam et. Bak sağ meleğe koşsana yan atmış hazır. Vur. Koş sollu FR 60. Vur. 70'te vur. Vur 3 tane. Hadi vur. 45'ine kadar at. Koşsana ben de sağdaki pres tut. Stefani kafana geldi. Kafana geldi. Kafana geldi. Aksiyi bırakma.
Körledim.
Çık geri. 8'i alacağım çık. Kadir alır ya da.
Bahçedeyim rahatta.
Bana gel. Bana gel kanka.
Çok tersteyiz Eren.
Bana gel.
Kadir nerede?
Alacağım Kadir'i.
Kanka niye böyle yapıyorsunuz ya?
Aldım.
Ero Monoma gel.
Mono var.
Evet.
Mono var. Dön Mono'ya. Koş yan 60'ında hazır. Vur. TR 60'da vur. 70'de vur. Hadi 10K. Vur vur vur. Bırakma 45'ine kadar.
Anca düştü 10K.
Çek beni.
Aldım Eren'i.
Kestik.
Arkada.
Bana gelsenize kanka. Hasan çık geri. 3'ü aldım çık.
Mele getiriyor.
Ton atsın herkes.
Beni de al. Çok şeyim ben bir onu.
Solumuz.
Sola bak.
Dön sola 70. Vur. Yan da vur. Çık geri. Staff'a ata. Koşsana benimle sollu. Sollu koş bak. Benle koşuyorsun. Döndüreceğim. Benle koş. Küçülsün herkes. Koş sağlı benle yürü. Hızlı mı koşuyor herkes?
Evet.
Yürü.
Hayır, ben yavaşım.
Koş koş koş. Durma. Durma. Sağlı gelsene benimle. 70 hazır.
Yavaş koşuyor çar ya.
Vur. 45 de at.
At, staff at. Staff at, staff at. Koş sollu benle yürü. FR 60'ında. Hazır ol. Koş sağlı önüne. Yan 60'ında direkt. Koş koş durma. Durma hazır. Vur. FR 60'da vur. 70'de vur. 70 vurma. Koş sollu benle. Buradan. Durma. Direkt 70. Vur. Ya 45 de at.
Benden, gerisi sizden.
Dön geri bir daha. Dön dön.
Mele getiriyor kanka.
Yanımda. Yanımda oyna. Kanka kimse ölmesin. Direkt 33 at soluna.
Sol Pietro.
Vur 60'ını. Hadi. Geri. Arkamızı toplayacak. Bahçe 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 bahçe. Gel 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 gel. Gel.
MT ekibine çok teşekkürler. Günlük görevimiz bitti. Old Drake Box'ımızı alalım. Evet arkadaşlar, işe gitmeden Z4'e girdim. Pazara bırakmak istiyorum çarı. 2 Silver Gem, 1 Bus ve 1 Old Drake Box. Bankada vardı daha öncesinde. Onları da aldım. 20 tane TS vardı. Onları da aldım. Toplamda 6 MD, 36 TS, 2 Silver, 3 Old Drake Box, 4 Bus, 3 tane de Black Gem. Bunları da dahil ettim. Toplamda 78 M'lik bir pazar kurdum. Fiyatlar bu şekilde. MD'ler 800K, TS 288K, 7M 200K Silver Gem, 11M Drake Box, Buslar 2M 300K, Black Gem'ler 2M 250K. Ben şimdi gidiyorum. Sabaha kadar çar pazarda dursun. Evet arkadaşlar, işten geldim. Bütün itemlerim satılmış. Şöyle bir 5 dakika dur uzanayım dedim ama uyuyakalmışım. Bir iki saat uyumuşum. TS'ler 288K'dan, Buslar 2M300K'dan, Silver Gem 7.2M'den, Old Drake Box'lar 11M'den, Black Gem'ler 2250'den, Mirage Dagger'lar 800K'dan. Her şey satılmış. Her şey ilk bir saat, 1,5 saat içinde satıldı. Ben telefondan baktığımda kapalıydı. Pardon, telefondan baktığımda görmüştüm hepsini de. Sabaha kadar açık bıraktım yine bilgisayarı bu ekranı gösterebilmek için. Şimdi mevcut paramız bu kadar. 84 M 500K, 107 M bir paramız var. Bu 23 M'de arkadaşlar ben testine gitmeden önceki paralar. Orada şey de vardı. Yani sayfanın sonuna geldiğimde burada Silver Gem, bir bus, bir de Old Black Box vardı. Önceden kalan. Şimdi saat kaç? 11.30 sabah.
Bugün hemen bir günlük görevi yapayım ben Mage'le. Bugün çünkü bekarlık bitiyor. Akşam yapamayabilirim. Şimdiden hemen yapayım, kafamız rahat olsun. Hadi o zaman Mage'e geçelim.
Hazırlan. Sol arkaya doğru döneceğiz.
Mage'de görüşürüz.
Hazırlan. Hazırlan. Gel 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 gel. Hazırlan. Ağacı dönünce sola 3, sola 2, sola yürü yürü. Dur. Bas metona düşer abi onlar. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Çık geri doğru şimdi. Tam çık geri doğru. Çık geri doğru.
Aldım.
Çık geri doğru. Adamlar da düşüyor aslında biliyor musun?
Çok
Kalk ama yürü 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 önümüzdeler. Yürü yürü yürü. Önüne yürü. Önüne 3. Sola doğru 3, sola doğru 2, sola doğru dur, bas metonova geldiler. Bas metonova sen bas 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 bas. Ölecekler. Bas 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 bas. Çık geri doğru şimdi çok güzelsin. Çık geri doğru. Neresi alacağım? Bir 10k kaldır varsa süpersin. Ölenleri çektim abi. Çık geri doğru. Gel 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 gel. Suya toplasana kanka. Gel gel gel. Gitme gitme. Aldım abi üstten. Topla parti buraya doğru. Yürü benimle yürü yürü. Gel benimle gel gel gel. Beni takip et abi. Gel takip et. Önümüzde ezik bir tane mage parti var. Tek atarız onlara bak gel.
AC gitti mi herkese?
Vezirlerin... Efendim?
AC geldi mi herkese?
Yok kanka. Önümüz geliyor. Bekle suda. Önüne 3, önüne 2, önüne dur. Bas meteor'a geldiler. Bas bas. İlk biz bastık. Bas bas 10k gelsin.
Aldım.
Çok güzelsin. Çok güzelsin. Harikasın. Yürü şimdi çık geri bir tur. Geri çık. Hayır hayır hayır. Gitme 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 gitme. Gel bana doğru. Eternal. Hemen staff atar mısın Infernal'a? At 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 at. At tekleri Infernal'a.
Aldım.
At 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 at. Süpersin abi. Dön şimdi arkana. Toplan yanıma. Toplan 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 toplan. Yürü benimle kanka. Yürü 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 yürü. Sür benimle. Sür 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 sür. Önüm var. Önümüz çok güzel bir vurmaya gidiyorlar. Gördün mü? Teknova. Önüne meteorlarla. Önüne 3. Önüne 2. Yürü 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 yürü. Öne. Hadi ya.
Abi ne aldı Şerif?
Arkana. Dön arkana, benle gel. Benle gel. Tam benle. Önümüzde çok güzel parti var. Yürü benimle şimdi. Yürü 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 yürü. Yürü benimle yürü yürü yürü. Yürü benimle yürü. Önümüzdeler. Yürü yürü yürü. Yürü aç önüne meteoruna. Yürü yürü yürü. Önüne 3. Önüne 2. Yürü yürü yürü. Önüne doğru sağa doğru dur. Bas meteoruna taşa doğru kalmasınlar. Bas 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 hepsi ölecek. Bas bas bas. Bas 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 düşüyorlar. Bas. ZT kat abi. Kalanları ZT kat papaz efendi. ZT kat, ZT kat, ZT kat.
Abi şeye girdim, Angel'a girdim, Angel'a.
Çek abi beni de. Bir çeker misiniz? Orada olan bir çeksin abi. Ghost çeksene kanka. Partiyi topla abi. Partiyi toplayın bir. Partiyi topla. Paralel gel topla partiyi aşağıdan. Atma Nova. Nova atma. Kafana göre Nova atma gel. Tekrar vuracağız. Bak topla partiyi. Topla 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 kalabalık olarak. Paralel aşağıdan alır mısın? Oynama yerinden. Çabuk aşağıdan al abi. Çabuk al aşağıdan al al al. Aç arkana 3. Bak arkana dön, suya doğru dön. Suya 3, suya 2. Yürü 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 yürü. Parti bak. Yürü yürü yürü. Dur. Bas meteor adam kalmasın hepsi bizim beyler. Bas bas bas. Selamünaleyküm. Bas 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 bas. Yolla. Yolla ona. Yolla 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 yolla. Çok güzelsin. ZT atıyorsun. Gel ben de şimdi arkana. Gel bırak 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 bırak. Nova'yı bırakın abi. Bırak Nova'yı. Tekrar gelecekler. Bak çık. Mele geliyor çık.
Bak sürüyor kanka, atmayın teklem falan. Bunları atmayın teklem falan. Koş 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 koş. Ton atacaksınız. Ton atın hepiniz. Hepiniz ton atsın. Ton at, ton at, ton at. Kaçamazsınız. Ton at. Oynama yerinden, yerinden oynama, yerinden oynama, yerinden oynama. Hazırlan. Sağına doğru 3. Sağına doğru 2. Bekle, bekle, bekle. Yürü şimdi. Yürü, yürü, yürü. 3. Yürü 2, yürü 1. Bas meteor şimdi hepsi öldü. Bas, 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 bas. Yola tona. Bas, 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 bas. Varıyorlar da düşecek. Bas, bas, bas. ZT kat. Çık geri şimdi. Tam çık geri. Gitmeyin beyler. Mageyiz biz, üstlerine gitmenin mantığı yok. Gel şimdi benim yanıma. Bana doğru gel, bana doğru gel, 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 gel. Toplan yanıma, toplan, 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 toplan. Tekrar geliyorlar. Hazırlan. Hazırlan, bekle, bekle, bekle. Soluna 3, soluna 2, soluna yürü, yürü, yürü. Dur, bas Nova Meteor kalmasınlar gene. Bas Meteor Nova, bas, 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 bas. Bas, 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 hepsi düşecek. Bas, bas, bas. ZT kat, çık geri, çık geri doğru şimdi. Çık, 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 çık. Çık geri doğru. Ben alacağım el patronu. TP oyna. Bize girdikleri zaman şansımız yok ya. Ton atar mısınız? Tam ton atın. Durma, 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 durma. Sol tepe ucuna doğru. Yürü, yürü, yürü. 3. Yürü 2, yürü, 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 dur, bas meteor, şunları sil haritadan. Bas meteorları, bas, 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 yolla tonla, yolla, yolla. Harikasınız. Gel şimdi benim yanıma doğru.
Dur görev vereyim bir dakika.
Biz ver abi. Adam kase mi attı bize?
Geliyor aşağıdan adamlar geliyor.
Tamam çık geri. Tamam çık geri abi. Bana doğru gelir misiniz? Bana doğru gel. Gel bana doğru. Ton atın abi. Tamam ton atın. Şu görev işini halledin de tek tek ölmeyin. Paralel aldım, alamadım. Devam et. Biz yakalarız belki, yürü. Şuraya gir. Benden ayrılmayın beyler. Yürü yürü. Önüne doğru 3. Öne doğru 2. Öne doğru dur. Bas bir meteor. Bas bir meteor geldiler. Bas bir meteor. 10K kalkar. Bas bas bas. İkinci atma. İkinci atma. Çık geri. İkinci atma. Hayır hayır atma atma atma. Bekle. Bekle. Gel yanıma. En sağ yapışsana şuraya. Duvara yapış. Duvara yapış. Yürü ben de şimdi. Yürü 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 yürü. Tepeden düşecekler sanırım. Yürü. Sağa düşecek. Bekle yanımda. Bekle. Gitme. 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 Kim magi kim değil bilmiyorum ki ben bu oyunda. Sağa bak girdiler. Hazırlan. Bizimkilerin kafasına doğru. Bekle. Bekle. Çık geri. Çık geri. Çık geri. Çık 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 çık. Dön şimdi. Dön şimdi. Ağacın altına doğru 3. Sola doğru 2. Sola doğru dur. Bas meteor ama bize geliyorlar. Bas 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 hepsi bize. Bas bas bas. Düşsün oraya. Bas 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 bas. Çok güzelsin. Çık geri. ZT atıyorsun. ZT kat. ZT kat. ZT kat bir. ZT'leri atın. Z staff oynar. Çok güzelsin. Çık geri. Gel bana doğru. Gel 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 gel. Bana W oyna abi. Bekle yanında. Gitme. Gitme. Tek 10K var. Hazırlan arkana. Dön. Godozo'ya doğru dön. Dur ağacın altına bas. Nova meteor kalmasınlar. Bas bas bas. Yürüme artık. Yürüme yürüme. Bas. Bas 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 bas. Düşen düştü.
Yapma be. Soldan meşler geldi ya.
Aynen. Her tarafta mecbur kanka. Öbür tarafta kalabalıktı da ya önüne 2-3 kişi düşürecektik ya öbür tarafa vuracaktık. Okçu vurdurmuyor ki. El kaldırmıyor. <clears throat>
Evet arkadaşlar, ikinci ikili görevi de bitti. Şimdi random kırdıralım mı? Bot atacak yine de neyse.
Evet, yine pot attı. Yapmayacağım bundan sonra bunu. Sadece kutuyu yapıp çıkacağım. Sonunda 02'de JR girebildik. Sadece Deva'da açtım kaydı. Biraz PK döndü. Sonra arkadaşlar kaybedince vazgeçti. Biz de Deva'yı kestik, erken çıktık. JR videolarını pek izletmek istemiyorum zaten. Sıkılıyor herkes JR videosundan. Neyse, biz şimdi Priest'imize devam edelim. Kendimize bir farm slotu bakalım. Slot değil, slotçuk bile yok arkadaşlar. O yüzden hemen hızlıca Drake'ye gireceğim. Totem yapıp Expre ile girdim ve VB'yi alıyoruz. Üst katlarda da ve Expre ile devam edeceğim. Bir şey olursa tekrar kayda girerim. Evet arkadaşlar, buraya kadar geldim. Başka bir VB atmadı. Buradan sonra zaten kesemiyoruz. Drake'yi bitirelim. Şimdi bir X parti falan bakayım ben. Evet arkadaşlar, klanla Titan Parti kurduk. Karakter burada kasılsın. 83 zaten ana defterimizden biri. Haydi o zaman çekilişe diyelim ve ikinci bölümü burada sonlandıralım. Evet, çekiliş sitemize geldik. Katılımcı arkadaşlar burada. İlk defa çekiliş yapacağım ben de. Nasıl oluyor tam bilmiyorum. Bakalım. 8 saniye diyor. Paket satın almak için. Anladım. Daha kısa sürede çekmek için paket satın alıyor. 8 saniye olsun ya. Acun Medya gibi gerilim verelim biraz. Evet, ilk kazananımız. İlk talihli Yonca. İnşallah bana çıkar, çok ihtiyacım var. Hayırlı olsun, güle güle kullan. MD Now diyeyim veya MD Now. Neyse, yedekleri çekelim. Burada yedek arkadaşlar. İkinci yedeğimiz de geldi. Bu üstteki arkadaşlardan birine ulaşamazsak yedek arkadaşlara ulaşacağım. Hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullanın.